Bitch, I wanna party like Chris Farley.
Hepinize merhaba beyler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle bir şey yapacağız beyler. Şöyle M dördü göstereyim sizlere. Şöyle bir M dördüm var. Kabus ön eklenti, kabus desen, kabus üst eklenti. Altta kırmızı mekatronik. Öyle bir şey yani beyler. Bayağı hoşuma gidecek yani benim. Ki gitti de abi. Yani şöyle bir herkes tek gireceğiz bu M dörtle. Ama şöyle bir şey var beyler bu arada. Maç buldu. Gösteririm size oyun içinde. Bağlanır mı bu yıl? Şöyle sizlere oyunun sesini tamamen kısayım. Lan dur dur. Kapanmadı. Şöyle yani beyler. Bakalım. Tamamdır. Eğilemedim bir an. Abi bazen tuşlara basmıyor beyler yani ben telefona mı alışamadım bilmiyorum da. Bazen zıplıyorum mesela, basmıyor. Yani ya da ben öyle hissediyorum. Bak işte bak burada eğileceğim, bıçak alıyor. Belki ben yanlış basıyorumdur abi. Ama istediğim şeye bir ulaşamıyorum yani. Oralarda biri var. Ama göstermiyor. Ya da ölmüş de olabilir beyler. Yok, burada da değil. Şunu da vuralım hemen. Bak şimdi oraya bomba atma da. Aa, sniper'mış lan. Pitteki sniper demek ha. Oraya bir göz atalım halde beyler. Orayı bir gözden geçireyim ben hemen. Sen bir ye şunu. Pitteki sniper oradaydı. Kendine mi öldürdü? Ne yaptı lan o? Aşağı mı atladı? Aşağı atlamış. O halde. Lan abi bak bazen tuşlara basmıyor, beni deli ediyor yeminle ya.
Çok sekiyor beyler ya. Fazlasıyla sekiyor. Ona işleyecek mi bugün? Çünkü ismi görünüyor abi. Bak şimdi. Az canı var ama. Lan tam vuruyordum ha. <laughs> yirmi bir canı varmış. Neyse şöyle bir bıçağımızı atalım o zaman ona. Bıçak yiyormuşuz bir de. Gel buraya ya. Kaçtı. Sen bir öl. E, kimse gelmiyor mu buralara? Biz mi gidelim illa? Gördük oralarda birini. Vuramadım beyler bir an. Nedense öyle bir şey oldu. Gördüm onu. Kapıda da biri var, onu da biliyorum. Kapıdakine bir bıçağımız yok mu? Lan. Dur dur dur. Abi bıçak yiyeceğim. <laughs> Gel gel. E, tarama gel. Ya. Puşt. Abi tam ne güzel bıçak kapışıyoruz işte. Niye bozuyorsun ki? Ben sana bıçağı atacağım. Ben ya bu vurmuş onu. Ya da o mu onu vurdu. Atacağım dedim mi atarım yani. Ya ya. <laughs> Bir şarjörü boşa nasıl atarsınız? Adlı çalışma. O değil de iyice bıçak oynamaya başladım ben de. Orada biri daha var herhalde. Ama of lan dur. Son anda gördüm. Kulaklık falan takılı değil beyler bu arada. Şunu bir çizelim mi? Şunu bir çizelim ya. Önündekini o vurmaya çalışsın, biz çizelim onu. Çizemiyoruz lan. Bak o bizi çizerse. Oğlum dur sen de. Şurada bıçak kapışıyoruz bak. Sen de öyle. <laughs> Onu kim vurdu? Onu da birileri vurdu. Gel bıçak gel gel. Gel işte bak gel. Lan. Nasıl vuramam? Aga sana bir şey diyeyim mi sen? Neyse dur. Neyse dur. Hiçbir şey demeyeyim ben sana. Orada biri daha var ama. Arkalandık beyler. Beyler şöyle bir şey diyeceğim. Kötü oynadığımı biliyorum çünkü telefonu yeni değiştirdim. Yani alışma sürecim olacak tabii ki.
Çünkü bu ekran hani beş buçuk inç değil. Benim diğer telefonum beş buçuk inçti. Bu ekran altı altmış yedi. Gel buraya. Telefon markasını soracak olursanız Xiaomi Redmi Note dokuz Pro. Lan çok az canı var. Oğlum gidip onu vurursam var ya. Vuruyordu. Nerede o? Tamam. Ya abi var ya. Neyse beyler biz devam edelim şöyle. Lan dur dur. Abi bazen tuşlara cidden basmıyor bak. Siz bana inanmıyor olabilirsiniz. Cidden bazen basmıyor. Lan dur öleceğim. Buraya biri bomba attı herhalde. Oyun boyunca bomba kullanmadık mı? Gördüm seni son anda. Tek tek sıkmam lazım ki mermiler değsin beyler. Yoksa başka türlü değmiyor. Sen afık öl. Lan dur dur dur. Vurma beni. Ya Allah'ın Guest'in de C beşin ne işi var? Guest'te C beşin ne işi var abi? Sniper mı acaba? O zaman ye şunları Guest. Orada mısın? Değilsin. Gel buraya. Lan gel artık, mermim kalmadı. Öleceğim herhalde ben ya. Yandan da geldiler, öleceğim. Yani hiç etrafıma bakmadım. Oraya odaklandığım için ölmem olası bir ihtimaldi. Şöyle o halde arkalayalım. Yine mi bıçak? Lan dur. Abi dur ama orada dur. İlla ben mi geleyim yani? Bunları mı bıçaklayayım? Sen de öl. üç saniyemden yararlandım beyler. Gel buraya. Ya abi nasıl ama? O benim de ya. Nerede o? Ya Allah'ın belası on iki. Neyse beyler oyunu bitirelim halde. Dur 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 dur. Şu M dörde bir geçeyim ben ya. Şu M dörde geçmemin zamanı geldi. Burada transform üst eklenti var. Abi fazlasıyla öldüm. Ya cıvıdım gerçi <laughs> biraz sonlara doğru. Ve bu iş bana yaramadı beyler. Bu iş bana yaramadı. Son iki kişi. Son bir. Sonuncu bir bıçağımız var mı? Yoktur bence. Varmış. Öyle karşıma çıkarsan atarım tabi.
Hadi bakalım. otuzuncu olduk. Bu arada herkes tek modu gelmişti. Onu oynadık. Sa- sonlara doğru saçmaladığımın farkındayım. Çünkü oyunun ciddiyetini kaybettim. Öyle yani. Evet beyler. Buraya kadar beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hani hemen sol üstte bulunan hani i noktası var ya. <laughs> Oradan hemen şey yapabilirsiniz. Çekilişe katılabilirsiniz. Zula Pes çekilişi katılmadıysanız. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi, adamsınız.